E, basından ve görsel basından ve yazılı basından takip ettiğim kadarıyla vakıflar yasasının geçmesini ben istemiyordum. Ama geçmiş.
Neden istemiyordunuz?
Yani okuduğumuza ve gördüklerimize, duyduklarımıza göre e, bu özellikle yabancı e, misyonerlerin e, şirket kurabileceği, kurabi, dernekleri daha çok çoğaltabileceklerini, e, örneğin o Ruhban Okulu'nun rahatlıkla açılıp e, devlet içinde tekrar bir devlet olma durumlarını falan duyduk. Tam ne derece şey bilmiyorum ama yani bunları ben istemiyorum. Artı e, mevcut e, vakıflar yasasıyla ilgili bir sürü e, sit alanlarındaki vakıf binalarımız, vakıf yerlerimiz var. Bunlarla ilgili duyduğumuz şeyler var. Onlar da bizi üzüyor. Örneğin vakıflara ait binalarda ve işletmelerde dükkanlarını çalıştıran esnaf arkadaşlarımızın hepsi diken üstünde. Yani bu yeni yasayla e, bunların çıkartılıp mevcut iktidar yönetimindeki kendi e, kişi ve yandaşlarına peşkeş çekileceğini falan duyuyoruz. Bilmiyorum ne derece doğru, emin değilim ama yani duyduklarımız bu. Eğer bunlar gerçekten doğruysa ben bu vakıflar yasasının meclisten geçmiş herhalde, Cumhurbaşkanı da onayladığına göre inşallah döner, yani Anayasa Mahkemesi'nden döner diye düşünüyorum.
Peki.
Onun haricinde diyeceğim başka bir şey de yok. Yani bunları duyuyoruz.
Bu yüzden de kabul edilmemesi gereken bir yasa.
Yani özellikle o yabancılarla ilgili olan olayı işte televizyonlarımızdan incelediğimiz, duyduğumuz kadarıyla, gazetelerden okuduğumuz kadarıyla istemiyorum yani.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldin canım. Sağ ol.
Ee, Vakıflar Yasası biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanlığından geçti. Vakıflar Yasası ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hayır, hangisi nasıl bir hayırlı olacaksa hayırlı olsun ama pek bir iyi bir düşüncem yok onlara karşı. Her şey serbestleşti. Her, her şey ortalarda yani.
Ee, neden iyi düşünmüyorsunuz yasa hakkında?
Yasa hakkında neden iyi düşünmüyorum? İyiye kullanılmıyor. Vakıflar hiçbir zaman iyiye kullanılmıyor. Hep kötü emellere kullanılıyor. Yani şurada insana yararlı hiçbir şey olmuyor oralarda. Bunun için iyi düşünmüyorum.
Bu yüzden onaylanmaması gereken bir yasa.
Gereken bir yasaydı, evet.
Teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Evet, e, konuyu Niğde'de sokaktaki vatandaşımıza sorduk. E, genelde herkesin karşı olduğunu gördük. Ama hiç kimsenin fikri sorulmadan transit bu yasa geçti ve kabul edildi. Sayın Özmek, bu yasa ile azınlıkların devlet içinde devlet olmalarına zemin hazırlandı diyebilir miyiz?
E, elbette böyle bir hazırlık durumu gözüküyor. Nasıl gözüküyor dersek, ilk defa şunu söylemek istiyorum. E, bu vakıflar Zarfta, vakıflardan bir kısmı hiçbir izin almadan, hiçbir izne tabi olmaksızın kurulabiliyor. Sınırsız mal edinebiliyor. Ekonomik kaynaklarını dilediği yerlerden belli fonların katılımıyla alabiliyor. Tek vakıf gelince vakıf ve cemaat özdeşleşiyor. Böylelikle tüzel kişilik kazanan bir yerde yavaş yavaş ee, o sıkıntı.